Selamünaleyküm arkadaşlar. 13 Mart Pazar. Bugün hava çok soğuk. Demin kar yağıyordu. Şu an yağmura dönerdi. Arabanın derecesine baktığımda şu an 1 dereceyi gösteriyor. Araya şerbet vereceğim. 3'e 1 yaptığım şerbet. Bu havalarda normalde ara açılmaz. Fakat arılarda hiç stok yok. Bir diğer videolarımdan görebilirsiniz zaten bakmış olduğunuz gibi. Mecbur vereceğim. Normalde bu havada siz açmayın kesinlikle. Kenarından açıp hemen verip kapatacağım. Yani bir işlem yapmayacağım. Çıta falan kesinlikle çekmeyeceğim. Çünkü hava çok soğuk. Poyraz var. Göründüğü gibi. Evet, şöyle dondurayım bir önce. Evet, şerbetleri verdim. Dışarıda çok arı çıkmadı. Birkaç tane çıktı. Onlar da geliyor zaten göründüğü gibi. Çok soğuk hava. Şu an parmaklarım dondu. Çok yağmur aldık. Şu kovan şuradan su akmış. Yandan esiyor yağmur. Karşıdan. Şurada birkaç tane ölü arı var. Dışarı atmışlar. Bunları da atalım. Evet. Bu hafta var, arıya bakamayacağız. Birkaç tane şundan atılmış. Evet, bunlar kılıç arısı. Bu haftadan sonra hava düzelirse artık petek vermeye başlarız. İnşallah Allah'ın izniyle. Bir tarafından size şöyle bir göstereyim. Küçük bir açayım. Hava inanılmaz soğuk. Adana'da kar yağıyor. Arı gözüküyor, evet. Arı salkımda değil. Şu an hava 1 derece. Hatta belki 0 derecedir. Ama arı salkımda değil. Onu gördüm. Demek ki çalışıp gelişiyor arı.
Evet, dediğim gibi bundan sonra petek vermeye başlarız. Limon bahçesi de budanmış. Bu bahçenin arka tarafı daha taraf limon bahçesi. Şurası okaliptüs ormanı. Evet, yazın bura çok güzel çiçek oluyor. Evet arkadaşlar, herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.